Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerimiz. Hepinize Tirebolu'dan bir kez daha merhaba diyorum. Tatil kısmındayız ama gördüğünüz gibi pek de tatil yapmıyoruz. Ee, köyümüzde, onun bahçesinde işte fındık toplama zamanı geldi. Meyveler olgunlaştı. Domatesler, biberler, fasulyeler. Onlarla bir doğal hayat içerisinde yaşamaya çalışıyoruz ama süremiz giderek kısaldı. Hepinizin bildiği gibi artık takımlar sahaya döndüğüne göre biz de yavaş yavaş görevimizin başına dönmeye çalışacağız. Tabii ki bu arada görevimizi de bir yandan sürdürüyoruz. A Spor'da da yine yayınlara dışarıdan bağlanarak devam ediyoruz. Hepinizin bildiği gibi transfer süreci de çok yoğun bir şekilde geçiyor. Her ne kadar kulüplerin toplam harcama limitleri konusundaki şikayetleri çok yoğun olsa da hepiniz biliyorsunuz ki bu kulüplerin ayakta kalabilmesi için de transfer yapmaları gerekiyor. Önemli olan zaman içerisinde bu transferlerin sayısını aza indirebilmek. Eğer bunu başarabilirlerse çok sayıda transfer yerine yerinde isabetli ve az transferlerle gidebilecek bir şekil oluşturabilirlerse önümüzdeki yıllar onlar için daha parlak olabilir diye düşünüyoruz. Ama şu andaki görüntü pek parlak değil, onu rahatlıkla söyleyebiliriz. Onun için de transferde artık bütçeler eskiden olduğu gibi dört milyon üç yüz elli bin eurolara, e, negre dolarda olduğu gibi e, ulaşmıyor. Ya da işte üç buçuk milyonlar, dört milyonlar, beş milyon eurolar ki Falcao'da olduğu gibi artık Türkiye için gerçek rakamlar değil. Çünkü bu rakamlarla transfer yapmak artık mümkün değil. Şimdi artık biraz daha daha mütevazı ölçüde oyuncu transferi yapmak şart oldu. Ki mesela Galatasaray'da üç sekiz yüz elliler, işte üç buçuklar havada uçuşuyordu. Keza Beşiktaş'ta öyle, Fenerbahçe'de öyle ama toplam harcama limitleri artık bu işin sonuna gele-, gelindiğinin çok net bir göstergesi. Tabii ki bu noktada şunu da söyleyeyim, kulüplerin hani bu çok çabuk bir şekilde bu borçları eritebilmesi de mümkün değil. E, asgari bunun için benim kanaatime göre on senelik süre lazım. İyi yönetilebilen bir on sene sanıyorum ki kulüplerimizi düzlüğe çıkarabilir. Aksi takdirde bu kulüplerin düzlüğe çıkma ihtimalini ben çok gerçekçi görmüyorum. Banka kredileriyle vesaireyle bu işleri yürütebilmek pek mümkün görünmüyor. Ama bizim bildiğimiz bir gerçek var. Artık kulüpler kendilerine bir e, e, kıstas koydular. Diyorlar ki iki milyon euronun üzerindeki en kaliteli, en parlak kariyerli oyunculara bile iki milyon euronun üzerinde ücret verebilmemiz mümkün değil diyorlar ki bence de son derece haklılar. Artık e, hani deniz bitti derler ya, denizin bitmesini bırakın kara da bitti. Yani artık öbür tarafa, göl tarafına falan geçildi. Onun için de ciddi bir sıkıntı olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Ama bir yandan da tabii e, Taraftar şunu görmek istiyor. Diyor ki bana kariyerli, beni heyecanlandıracak transferler yap. Zaten biraz da mesele buradan kaynaklanıyor. Şampiyon olmak bir amaç ama taraftarı da mutlu etmek diğer bir amaç olarak karşımıza çıktığı için de her ne olursa olsun kariyerli oyunculara yönelmek artık takımlarımız için bir zorunluluk gibi. Ama bu kariyerli oyuncular artık sayısı eskisi gibi olmayacak. Yani öyle üç, beş, altı falan kariyerli oyuncu alabilmek mümkün olmayacak gibi görünüyor. Evet, şimdi bu noktada Beşiktaş'ın kariyerli bir oyuncuyla ilişkisini zaten bilmeyen yok. Hemen hemen herkes duydu. Gerçekten kariyeri çok parlak bir oyuncudan bahsediyoruz. Liverpool'lar, Milan'lar, City'ler vesaire havada uçuşan bir oyuncudan bahsediyoruz. Mario Balotelli'yi Beşiktaş e, almak üzere diyelim. Daha henüz imza atılmadığı için net bir şeyler söylemek mümkün değil ama Erdal Torunoğulları'nın yakın teması, Sayın Başkan Ahmet Nur Çebi'nin evet e, bizim şartlarımıza uyduğu takdirde neden olmasın dediğine göre şartlara uyarsa bir transfer e, geliyor demektir. E, yalnız gelen transfer Beşiktaş taraftarını gerçekten çok heyecanlandırdı. Ama kariyer açısından e, değil bu. Diğer yaptığı işler açısından da heyecanlandırdı. Bu noktadan baktığımızda sadece Beşiktaş taraftarı değil, aynı zamanda e, basın da biraz heyecanlandı. Onu söyleyebiliriz. Yani meslektaşlarımız da heyecanlandı. Çünkü e, hemen hemen her kesimi heyecanlandırabilecek, yaptığı çılgın davranışlarla hep gündemde olan bir oyuncudan bahsediyoruz. Mario Balotelli böyle bir oyuncu. E, isterseniz şöyle yapalım, e, biraz böyle geçmişine doğru bir yolculuk yapalım e, kariyerinden önce, futbolla ilgili bilgilerinden önce neler karşımıza çıkıyor onları söyleyelim. Ben hep işin iyi tarafından e, bakmayı sevdiğim için önce oradan bakmak istiyorum. Şimdi e, mesela e, yani çılgınlığı oradan geliyor Mario Balotelli'nin. Mesela bir Noel'de Noel Baba kıyafetini giyip e, herkese yolda para dağıtıyor. Yani böyle bir özelliği var. Yani zaten bunun adı çılgınlık zaten. Çılgınlık dediğimiz şey böyle. E, ama bunun tabii daha aşırı boyutlara gitmesi de söz konusu ama biz iyi tarafından baktığımızda başka ne göreceğiz onları size söyleyeyim. Mesela bir kumarhaneye, ki bu da tabii çok iyi mi kötü mü kumarhanede e, bulunması. Kumarhanede yirmi beş bin pound kazanıyor ve kazandığı parayla dışarı çıkarken e, evsiz bir e, kişiyi görüyor ve ona bin pound'unu hemen orada e, veriyor. Böyle de bir bonkörlüğü var yani kazandığından. E, yani yine Beşiktaş taraftarlarını çok heyecanlandıracak bir bilgi vermek istiyorum. Gerçekten çok heyecanlandıracak bir bilgi. E, şöyle bir özelliği var. E, Ferrari'siyle antrenmana geliyor ve taraftarlar diyor ki işte aa ne kadar önemli, bak ne güzel Ferrari'si var falan deyince e, ben size birer tur vereyim diyor. Beşiktaş taraftarları da herhalde o turu isteyecek. E, birer tur e, dolaşıyorlar taraftarlar. Gerçekten bu da e, güzel. E, enteresan bir olay diye e, söyleyebileceğimiz olaylardan bir tanesi. E, gerçekten de e, bu türden işler e, çok yapıyor. Onu özellikle vurgulamak isterim. Çok yapıyor dediğim olayları isterseniz size küçücük e, Bir takım şeylerini söyleyeyim. Mesela bunlardan bir tanesi e, lüks bir bara giriyor. Barda e, işte bütün e, hesapları kendisi ödüyor. <laughs> Böyle özelliği var. E, petrol istasyonunda bekleyen, benzin bekleyen e, tüm araçların benzinini dolduruyor. Parayı kendisi ödüyor. Tamam diyor, e, hepsini ben ödeyeceğim diyor. E, işte bazen kültür ağırlıklı yaptığı işler de var. Manchester Kütüphanesi'ne üye olanların borçlarını temizliyor. Afrika'daki çocuklara e, yardımcı oluyor. Yılbaşında e, işte evsizleri toplayıp çok önemli bir otelde onlara e, yılbaşı partisi düzenliyor gibi özellikleri var. Tabii bunlar gerçekten de e, yani e, oyuncunun çılgınlığını gösteren ama bir yandan da e, hani iyi niyetini, e, iyilik tarafının olduğunu gösteren özellikler. Ama bununla sınırlı değil yaptıkları. Keşke bununla sınırlı kalsaydı. E, onun için çok farklı bir insan diyebilirdik. Ama onu e, çok çılgın, e, yapılması mümkün olmayan birçok şeyi yapan kişi olarak e, görüyorlar. E, ki onlardan da biraz bahsetmek istiyorum. iki bin on ikide, e, Euro iki bin on iki idi. E, formasını yırtıyor. Yani golü attıktan sonra forma yırtıyor. İlk defa böyle bir şeye rastlanıyor ve çok e, şaşırıyor. Ve mesela ırkçılığa da e, maruz kalıyor. Bu noktada e, Beşiktaş taraftarının işte Pascal Nouma'yı ne kadar sevdiğini biliyoruz. Balotelli'ye de o yönde çok sıcak davranacaktır. Zaten ülkemizde ırkçılıkla ilgili çok ciddi bir sorunumuz da olmadığını söyleyebiliriz. Ciddi bir sorunumuz yok. Ee, mesela yo, ırkçılıkla ilgili birisini, ırkçılık yapan birisini yolda görsem öldürüp hapse bile girebilirim diyecek kadar da böyle açık yürekli bir kişiden bahsediyoruz. Ee, yine çok enteresan bir şey, maçtan iki gün önce bir striptiz e, bara giriyor ve e, striptiz barda yakalanıyor iki gün önce maçtan, dört yüz bin euro ceza alıyor. Tamam, bu kısmı tamam da burada sorun yok. Peki sonra ne oluyor? Sonra tabii sevgilisi Rafaella'dan özür dilemesi gerekiyor bir kere striptiz barda yakalandığı için. İşin magazin tarafına giriyoruz biraz ama e, ona gol atıp ondan özür dilemek için seni seviyorum Rafaella diye e, bir içlik giyiyor. Yani formasının altında. E, çok enteresan özellikleri var. İşte e, bir lisenin tuvaletine giriyor e, tuvalet ihtiyacı için. İnsani bir olay. E, ama e, liseye gidiyor, yani başka bir yere gitmek yerine e, liseye gidiyor. E, yani e, böyle çılgınca yaptığı işlerin e, bir tanesi de merdanelerle e, bir arkadaşıyla e, mutfağa giriyor ve merdanelerle kavga ediyor. Yani böyle işte savaş yapıyorlar. E, tabii bunlar belki hani dediğim gibi çılgınlığa girebilecek e, şeyler olabilir ama daha önemlisi işte rakibi Scott Parker'ın başını ezdiği için e, maç sırasında görülmüyor ama maçtan sonra yakalanıyor ve dört maç e, ceza alıyor. Ve belki de onu en e, ünlendiren olaylardan bir tanesi e, diyebileceğimiz e, Evinin e, evinden evinin camından havai fişek atmaya kalkınca banyosunu yakıyor. Çünkü havai fişekler banyoda patlıyor ve böyle enteresan e, özellikleri olan bir oyuncudan bahsediyoruz. Bu, bu renkliliğini tabii Türkiye'ye, İstanbul'a da taşırsa gerçekten de basın içinde çok enteresan bir malzeme olacak diye düşünüyoruz. Çünkü basın da herhalde bu tür konularda onu e, çok rahat bırakmayacaktır. Hatta çok enteresan bir şey var. E, bir hayranı, çocuk hayranı geliyor kendisine diyor ki işte bir imza alabilir miyim? Ona soruyor, sen neden okulda değilsin diyor. Bu saatte okulda olman gerekmez mi diyor. Beni orada rahatsız eden bir çocuk var deyince çocuğun annesini alıp doğru çocuğun yanına gidiyor. Önce çocuğu azarlıyor. Sonra da müdürün yanına gidip e, durumu e, izah ediyor. E, işte e, bu tür özellikleri olan bir oyuncudan bahsediyorum. Daha o kadar çok e, e, olayı var ki yani enteresan olaylarını sıralamakla e, bitmez. Enteresan. Gerçi hani ben o lafı kullanmamaktan kullanmamak istiyorum ama ona e, çılgın demenin ötesinde biraz da manyakça işler yapıyor diyenlerin sayısının çok olduğunu söyleyebiliriz. Ki o yaptığı işlerin en önemli iki tanesini de sizlere söyleyeyim. Çok da fazla artık abartmayalım. E, idman sonrası altyapı oyuncularına e, dart atıyor altyapı oyuncularına. E, neden böyle yaptın diyorlar. E, biraz sıkıldım diyor, renk olsun diye yaptım. yüz bin euro e, ceza alıyor. Bu, bu, bu manada yüz bin dolar ceza alıyor. E, işte Maserati'sine yirmi yedi kez el konuyor. on bin dolar ceza ödüyor. Bu da trafikte ne kadar e, uyumsuz bir kişi olduğunu gösterecek ve özellikle de en önemli olaylarından bir tanesi de aracıyla kadınlar hapishanesine girmeye çalışıyor. Diyorlar ki neden kadınlar hapishanesine girmek istedin? Kardeşi de var yanında. Merak ettim ne yapıyorlar diye diyor. İşte böylesine enteresan bir kişilikten bahsediyoruz. Ama bütün bunların yanında, tabii bütün bu söylediklerimizin yanında en önemli olayı da şu. Gerçekten e, mükemmel bir oyuncudan bahsediyoruz, Balotelli. Eğer bu tür olaylara girmeyip tamamen bu işleri yapabilen, yani daha doğrusu kendini futbola veren bir kişi olsa bugün hala dünyada belki de şunu tartışabiliriz. Yani Messi, Cristiano Ronaldo, işte Neymar yanında acaba Balotelli olur mu diye tartışabiliriz. O yönden çok yetenekli bir oyuncu. Ama söylediğimiz gibi e, hayatında çılgınlıklar e, üzerine kurulu dönemler oluştuğunu söyleyebiliriz. Aslında Beşiktaş için e, bugün ortaya çıkan bir oyuncu değil. E, Şenol Güneş döneminde de ortaya çıkmıştı. Ama yani alınması söz konusu olmuştu. Şenol Hoca ben bu problemli e, oyuncu onu istemem dedi ve gerçekten de transfer gerçekleşmedi. Şimdi bugün Sergen Yalçın'a bu misyon yükleniyor. Yani Sergen Yalçın, bilmiyorum kendisi de istiyor mu ama işte Sergen Yalçın sorun çözen bir kişi. Balotelli'yi de aynı şekilde çözebilir.
Bence çok ağır bir yük yükleniyor Sergen Yalçın'a. Evet, Sergen Yalçın birçok oyuncuyu derleyip toparladı. Ama yani hiçbir zaman da haksızlık yapmayalım. Sergen Yalçın bu kadar da çılgınlıklar yapmadı. Zaten çok özel bir isimden bahsediyoruz. Balotelli bütün dünyanın gözünü çevirdiği bir oyuncu olduğunu vurgulayabiliriz. Şimdi işin maddi tarafına bir bakalım. Maddi tarafında şöyle. Beşiktaş'ın iki milyon euroluk bir bütçesi var ve bir nokta yedi milyon euro verip bu işi sorun çözmek istiyor. Bu sorunu çözmek istiyor. Ee, karşı taraf yani Balotelli ve menajeri de iki buçuk milyon euroluk bir bütçe e, talep ediyor. E, ikisi tahmin ediyorum ki iki milyon euroda buluşma olasılıkları yüksek diyebiliriz. Peki oyuncunun e, kariyerine baktığımızda neler göreceğiz? Tabii ki çok parlak bir kariyeri olduğunu daha önce de söylemiştim. City gibi, e, Milan gibi, Liverpool gibi takımlarda oynadı. Son oynadığı takım Brescia. Brescia'da İtalya'da on dokuz maç oynadı, beş gol attı. Yani çok fazla oynamadığını söyleyebiliriz. Yani süreklilik arz etmediğini diyelim daha doğrusu. Ve iki bin yirmi ikiye kadar sözleşmesi olmasına rağmen Brescia ayrılmak istiyor. Belki bunda pandemi sürecinin sonrasında ben oynamak istemiyorum deyip antrenmana katılmaması, sonrasında ceza alıp antrenmana katılmasıyla ilgili olayın da etkili olduğunu vurgulayabiliriz. Oyuncunun belki de en büyük handikapı hiçbir takımda sağlıklı bir şekilde, özellikle iki bin on iki on üçten sonra sağlıklı bir şekilde kalmamış olması. Kariyeri herkes tarafından bilindiği için tercih ediliyor. İşte City'den Milan'a, Milan'dan City'ye, Milan'dan Liverpool'a, Nice'de iki yılı var, Marsilya ve Brescia. Yani düzenli oynayan bir oyuncu değil. Yani düzenden kastım şu, bir takımda üç beş yıl oynayıp orada istikrar sağlayan bir oyuncu değil. Özellikle söylediğim gibi iki bin on üçten bu yana çok sık takım değiştiren bir oyuncu olduğunu vurgulayabiliriz. Beşiktaş için e, hayırlı olsun diyelim. E, imzaya kaldı mesele ama e, galiba sözü şöyle bitirmek lazım, tamamlamak lazım. Hep e, şunu söylüyor, bir tişört giymişti. Neden hep ben demişti. E, bu kadar çılgınlık yapınca hep sen oluyorsun e, Balotelli. Evet, Beşiktaş'a hayırlı olsun. Umarız ki burada biraz daha uslu, biraz daha çılgınlıklardan uzak bir Balotelli izleme fırsatımız olur. Hoşça kalın.